Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanları toplantısının 3. ve son günü sayın seyirciler. Gündemde hangi önemli başlıklar var? Ahmet Furkan Arvas aktaracak bize. Söz sende Furkan.
Nihan Yontar, Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkanları kampı dün başladı. Bugün de sona erecek kamp. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlık ediyor kampa. Tabii birçok önemli başlık masaya yatırılıyor. Bugün de son bir basına kapalı oturum gerçekleştirilecek. MHP liderinin biraz sonra kampın yapıldığı otele gelmesini bekliyoruz. Basına kapalı oturumlarda Genel Başkan yardımcıları sunumlarını gerçekleştiriyor. MHP'nin, partinin bu yıl yapacağı siyasi çalışmalar ele alınıyor. Tabii seçim ve siyasi partiler kanunuyla alakalı da il başkanları bu sunumlarla bilgilendiriliyor. Türkiye ve dünya gündemi de kampta ele alınan bir diğer önemli başlık. Bu kapsamda Türkiye'yi ilgilendiren konular üzerinde kapsamlı değerlendirmeler yapılıyor. Yine teşkilat çalışmaları, 2023 seçimleri öncesi hazırlıklar ve şehir bazında değerlendirmeler de il başkanları kampında gerçekleştiriliyor. Kampta Cumhur İttifakı vurgusu da yapılıyor. Zira 2023 seçimlerine giderken parti teşkilatlarına sahada olun talimatı veriliyor ve Cumhur İttifakı'nın tezlerinin halka daha iyi anlatılması noktasında talimatlar veriliyor. MHP kurmayları bir süre önce adım adım 2023 İl İl Anadolu programları çerçevesinde 81 ili gezmişti. İşte bu programlar çerçevesinde hazırlanan saha raporları yine analiz ediliyor. 19 Şubat'ta da İzmir'in Bayraklı ilçesinde başlayacak şekilde ilçe bazında sahaya inilecek. Adım adım 2023 ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma toplantıları başlayacak. İşte il başkanları kampında da bu başlayacak toplantıların son yol haritası çiziliyor. Kamp bugün sona erecek. Son bir oturum yapılacak saat 11'de MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlığında, ardından bir yazılı açıklama yapılmasını bekliyoruz. MHP'de 2023 seçimleri öncesi hazırlıklar da devam ediyor, kamplar da devam ediyor. Gelecek ayın sonunda da belediye başkanları bir araya gelecek Nihan Yontar.